Ya Top Heimer ne ya?
Yanlışlıkla vurdum.
Abi kanser ya.
Sıkıntı yok ya.
Abi benim çar Heimer'le başa bir çar değil ki ya. Of.
Çok fazla vurdu o ya.
Oğlum Heimer'le başa bir çar değilim.
O geldi. Hadi bir tane tutsam.
Lan bir tane ah be ya.
Neyle vurayım abi? Mana yok, bir şey yok. Set üstüme geliyor. Neyse çıkmam lazım.
Kaçarım harikayım.
Öldün abi.
Of. O Amu'yu nasıl kesemedik biz ya?
Tamam sakin sakin.
Ya biz Amu'yu nasıl kesemedik onu?
Canla kurtuldu işte. Adam can basmış.
Vallahi bir canla kaçtı ya.
Abi değmedi kusura bakma da o ya.
Lux sana yakınım.
Tamam.
Akep bu oyun sana bakıyor ya, ben top lane'de bir şey yapamıyorum.
Kanka ben de yapamıyorum bir şey.
Abi çok gitmeyin, ben de bota gelebilirim hızlıca.
Abi adam hani beni sadece götüme dikti amına koyayım, yarak yarak itiyor üzerime sadece.
Ya bu adamın sorunu ne benimle?
Lan tapa kesmişsiniz ya tapta.
Oha! O nasıl bir hasar lan?
Gazetten bahsediyorsun. Yıl elektrik ver alıp hasar veriyorsun, ne olsun. Boş ver.
Abi sadece bir Q'su 400 vurdu. Bir Q nasıl 400 vuruyor? Aşırı saçma.
Kanka iki tane de demiştir.
Saçma. Ha, bunu almış. Ama ben görmedim onu. Benim hatam. My bad, tamam.
Ultisi var mı?
Ultisi var, var, var. Amumu gelince Amumu'ya döndüm ben. O da bana vurdu. Sıkıntı yok. Ben bunu farmda geçeceğim zaten. Farmda ilerideyim.
Abi o az oldu amına koyayım.
Oğlum sen kimsin? Yeter be. İlla zor.
Anlamadım, aramam yanında harika. Adam kayıpçı da geldi bey. Anasını satayım.
Base atıp botu arayıp Ejder'e girebiliriz veya direkt Ejder atabiliriz. Base atıp geliyorum.
O deprem oldu. Ne oldu lan? Allah lütfen.
Ako nerede bunlar?
Evet bota geliyor, bota geliyor.
Burada. Zed burada. Aynen.
Zed de geliyor, Zed de geliyor. Geliyorum, geliyorum.
Çıkın oradan. Oradan çıkın bence.
Benim 6 level olmam lazım. Çok az kaldı.
Oo geliyor, dikkat et.
Akko yukarı savaş olacak, gidelim. Hadi Q'yu tut Draco.
Süper.
Aynen abi, aynen abi.
Şunu da alırsam.
Kanser.
Sen ne yapıyorsun kardeşim? Al kardeşim. Süper. Botta da üstünlük sağladık. Mid'de de. Jungle'da da üstünlük tamam. Benim soloya gitmem lazım. Hemen geliyorum abi.
Böyle falan her şey duruyor bu arada, dikkat et.
Sıkıntı yok. Bir Q bir de E vurdu mu? Ulti 19 saniye.
Ya ultiyi ben de vururum, dert değil. Lan mümkünse bir lane pushluyor sadece.
Tamam geldim.
Lan Mete atmıştı oraya, kaçtı ki.
Tüh.
Anasını amı ya. Eş ultisi olsa tutar anasını ama benim ultim onu tutmuyor.
Hadi lan. Sola kaçmış.
Özür dilerim.
Yok az zorlama gerek yok bu arada.
Benim hatam. Atmadım şunu.
Benim de hatam var, sıkıntı yok.
Baba kaçabilirsin gerekirse. Bir şey yapabiliriz. Ama burada ama Alper sen orada öldün bu arada. O şey almaya çalış. Heimer'i.
Çok bir şey yok. Öldük öldük. Sıkıntı yok. Çok zorladık, o yüzden oldu bu. Benim hatam, ben düzelteceğiz.
Ben
Heimer çok push diyor, lane tutamıyorum ki.
maviyi alıp şeye geliyorum. Vadiye geliyorum.
Ako bir Q'yu daha tuttursan var ya çok tatlı olur.
Şey kayıp bu arada.
Z kayıp aynen.
Ted de kayıp. Benim yalan da kayıp.
Yardım.
Çaldım.
Sen mükemmelsin ya.
Oho bayağı vurdum. Buna yardım edebilir misiniz?
Canı kaç? Onu da ben aldım.
Teşekkür ederim.
Allah.
Şey değil mi? Hadi görüşürüz beyler.
<laughs> Birbirimizin killini aldık ya.
Hayır ben onu demiyorum Alper.
Efendim.
Çete bak çete. Ambudan çaldım bunu.
Harikasın.
Baktım alıyorlar. Arkada göz var alameti bir K vuruyor ya göz.
İstiyorsan gel middeki kuleyi alırız diyecektim de.
Ben de kaldım bunu. Kanka arkada göz bir K vuruyor ya. Sıçrattım arkaya. Ayakla böyle 1.5K falan vurdum.
Ya, abi isteyerek olmadı ya.
Bak bu adam nereye gideceğini şaşırdı. Bota geliyor.
Fuck you.
Ya sıkıntı yok, ölsün de. Bak şurada. Q'yu atarsın ona.
Abi bu tam da first tower aldı ya.
Hadi Ako bir Q'yuna bakar.
Heimer'cim senin devrin bitti gülüm. Senin devrin bitti.
Benim devrim daha bitmedi ama bu adam bunu kasmış.
Arkaya tipiyle gelebilirim bu arada. Haberiniz olsun.
Nereye?
Ama mı geliyor onu da bir stunla da keserim.
Bota.
Tamamdır.
Bunları keseriz bu arada ya.
Bilmiyorum ya. Bu fazla vuruyor. Bir tık.
Hayır. Para kazanmadık.
Batu tam kırıldı. İşte tepe atamadım.
Neyse bota gidelim abi biz. Gerçi bot da almış ama.
Z kayıp. Hey mid'de.
Evet öldü öldü.
Aldın onu ya.
Sıkıntı yok onda da. Geri geldi ama dikkat et sen kendine.
Beni alamaz şu an.
Gelin ejdere gelin, ejdere gelin ya.
Onun hepsi bitti.
Selam. Ejder'e gel dedin geldim.
Gel gel. Amumu'yu kestim.
Kestin mi? Ne ara?
Baba baksana ölüm ekranına.
Aslında karşıya çıkalım. Karşıya hızlıyım ben.
Tam kaçtın oradan ya. Kovalarsa keseriz diyecektim. Kovalamaz. Güzel.
Her zaman işe yarar.
Arkaya istiyorum kanka.
Alırım dedi.
Tamam.
Ro no.
Bizimkini alırsın.
Bir dakika.
Ya bizimki yok.
Tamam şöyle bizimkini alırsın.
Rope'ları. Ropes ne demekse bilmiyorum ama güzel bir şeye benzemiyor. <laughs>
O zaman önümden aldık. Tavsiye de
<laughs> Yemeğini önünden çaldım.
GGS.
Aa verdiler cidden.
Çok kolay oldu lan.
Karşına.
Yavşak bir şeydi.
Bir şey söyleyeceğim mi?